Hayırlı görevler abi.
Konuşacaksın. Konuşacaksın.
Hayırlı görevler.
Alo.
Konuş.
Alo.
Hayırlı görevler abi. Acil pingime bakın.
<laughs>
Kaç ki?
Saldır saldır saldır.
Çok değil sanki.
otuz üç. Eksi iki.
Baksaydım.
Saldır. Tamam yaklaş.
Öldü. Kır öldü yani.
Sana vurduğuma eminim.
C T öldü. Hala site iki. Aha short.
Short var. Short var bir tane. Ninja var. Öldü Ninja.
Short sonuncusu.
Kursam mı?
Kur kur aga.
Kur kur çabuk kur.
Para gelsin oğlum.
Soruya bak. Kursam mı diyor.
Güzel soru.
Harbiden. Nice.
Oy.
Ya abi nasıl bu şey oldu, Edo oldu da ben olmadım.
<laughs> Oğlum üç, üç H S ile kill aldım.
Bombayı kurdum, kilimi aldım.
üç H S ile.
Özgür hasarına bak kanka.
Lan ben de iki H S.
<laughs>
beş.
<laughs> Bak o kadar sustu sustu.
Ne dedi?
Özgür hasarına bak kanka dedim. Ya yaptı bana.
Bak.
Özgür.
Sesime gel tarzı.
Gel şuraya.
Özgür eski otuz bircilerdenmiş duyduğuma göre.
<laughs>
Allah Allah.
Sese bak. Ses tam Arda'nın sesi be.
Var var.
Yok ya.
Oo under under. Acı.
Yok sen var. Biz onun kanı yerde kalır.
Güzel.
Allah razı olsun.
Dur. Ya Serenay dur lütfen dur artık dur.
Abi gerek yok, gerek yok bu şu flash'a.
Çok gerekli, çok gerekli.
Gerek yoktu Ronaldo.
Tepede. Al, al ne? Ne işe yaradı?
Doğru geri. Oğlum herkes niye burada?
Sadece benim eğimimi bozdu o. Dümdüz gireceğiz. Batuhan bak.
Gerek yoktu mal Ronaldo.
Yine, yine şu yasağı getirtme kendine.
Aç, bak Serenay açıkçası
Hmm.
Yine şu yasağı kendine getirtme.
adama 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 yetmiş sekiz vurmuşum. Yani yazık yani o kadar da vuramıyorsan.
Ee,
Başka bir şey demiyorum.
Nasıl kaçırdın mal Sülo yani öyle söyleyeyim.
Flash yasağı mı geldi?
Mal.
flash yasağı geldi sana.
Of ya.
E ben varken atma.
Allah Allah geldik yani. Aha.
S S C düşürdüm.
<laughs> Koş.
Aha.
Rushlamış, rushlamış bir tane.
Pardon. Çok pardon.
Ha orada orada hala orada.
Rushlamış lavuğun silahı düştü. Ve herkese varmış silah.
Sıçtım. Bez getirdim. Ya.
No, no, no. Özgür'le baş başa.
Kapı öldü aga, mid var.
Mid var aga.
One mid.
Neden İngilizce söylüyorum?
One man.
<laughs> One minute.
One man.
<laughs>
Eskiden de kaç vurduğumuzu görüyorduk ya.
Ya o bence bir bug.
Acil midde var, dikkat et.
Değişecek o.
Kapının orada.
Öyle mi diyorsun?
Short.
Öyle değil. Hani öldükten sonra da görüyorduk.
Tam tam.
O daha iyiydi.
Bir. Bir B kaldı.
Short aga sonuncu. Bir tık, bir tık vurdu adam.
Aynen o.
Bizim adam.
Ay ödüm patladı.
Under'a git. Aman upper'a gitmişler.
Ah.
Saçma sapan bir şey yapmış adam ya.
Mal oğlum mal ya.
Ödüm patladı. Aa.
Bir şey diyeceğim. Ay flash almıyordum.
Bu adama sinek girmiş ya.
Alayım ya alayım bir şey olmaz.
Flash al da bak. Ben ben site
Sağ varken atmayayım.
Flash al ama atma aga, öyle söyleyeyim.
peekleyeceğim zaman atma.
Tamam. Ama daha yararlı olmaz mı? Aslında.
Aga hiç yararlı olmuyor bana ya.
Tamam. Anlaştık.
Flash flash kadını değil.
Çünkü ben de evet yani.
Ya başlatıyorum.
Oğlum ölecektim amına koyayım.
Flash atıyorum.
Bu adam ne? Bu adam dalga mı geçiyor?
Bence girmeyelim buraya.
Bence de.
Bence de girmeyin.
Ben dolanıyorum arkada.
Özgür ne salak.
Short H S yedi benden.
Ölü mü acaba?
Ah ya, kapı.
Kapı.
Midde midde.
Double door mid.
Ya
Evet. Mantıklı bence.
tamam o zaman izleyin Showtime.
<laughs>
Acil luzumuzu izleyin şimdi.
Aga M dört A bir S'le nasıl kutu arkası yiyor?
Yersin aga öyle mal gibi peeklersin.
Doğru. Hı.
Of! Ya.
Aa, kör değil miydi o? Nasıl vurdu?
Kaç vurmuş ya göremiyorum ki abi.
Hayır, öyle oluyor genelde.
Oyunu İngilizce yapacağım. Nereden bu?
Şey yap ya. <laughs> Her round başı hitini yaz, tamam mı, yandan hasarını.
Ha.
Ben öyle yapıyorum.
Sonra, <laughs> sonra hesapla.
O nasıl?
Aga yüz otuz altıya şu an hasarım. El sonu çıkartıyorum aradaki farkı.
<laughs>
Ha.
Antrenmanlarla matematik.
Lan o ne öyle?
Antrenmanları.
Bak olimpiyatlara hazırlanıyorum, matematik olimpiyatları.
O yok, benim yetmez. Yetmez
Ben,
Çıtırdan.
benim artık ona. Kaç
ben,
Çıtırdan.
sene tıp okuduk.
ben asla akıldan yapamam bu arada.
Bir kişi bakıyor, biri üç kişi bakıyor.
Oh my god. Ha.
Bu ahraz gerçekten temiz.
Rushlayabilirler long'tan. Ama ses bilmiyorum.
Low'lar bu arada.
Mid var.
Aha.
Mid var.
Ya headshot yedi de ölmedi ya. Long'tan arkanızdan geliyor olabilir.
İki tane long var.
Özgür Arkan.
Özgür long long.
Özgür arkanda kanka.
Arka Allah'ım.
Özgür'ün bak aklı olduğundan şüpheliyim ya.
Aga üç kişi low.
Oo.
Artık sen de low'sun.
Short'talar short'ta.
Tam duyuyor.
Ya ya geçemedim. Of.
Geri dönemedim.
Gerçekten geri dönemedim.
Geriden.
Geri dönemedim. Bak yüz otuz altıdan iki yüz otuz bire çıktı. Kaç vurmuşum?
Allah.
beş canı kalmış adam.
Ben yüz vurdum.
Ha ben B'ye gidiyorum, kuracağım hacı.
Aga A W P olmasın?
Aga bak şimdi rushlıyor şeyden. Ona dikkat edelim.
Nereden?
Bombayı alırım. Alırım bombayı.
Aga bir yer her yerden rushlıyor.
Al bombayı alacaksan.
Alırım alırım ben. Evet.
Tamam ben tamam sonra.
<laughs> Ben droplarına kadar yine.
Bombayı alana kadar üç kişi el değiştirdi yani.
<laughs>
<laughs>
Rushlasak mı? Hadi rushlayalım.
Akıt. Bak kırmak istiyorum ekranı.
Aga
Helal.
bravo.
Nasıl oldu bu?
Yalana bak.
Kes mu. Yetenek görmemişsin.
Kadere bak.
Ay, smoke var mı? Site var,
Geldi geldi.
Allah.
site var.
Site mı?
Oo, işte. Yok. Şey, soldan. C T.
Aga destek yok mu?
A W P var bir de ekstra.
Şöyle biri low.
Nerede nerede?
Long'da long'da.
Kanka iyi dedi.
Nokta nokta diyor sanki şey yani. <laughs> Erken verilen o info yani.
İzle.
Long'da
Sıkıyor.
Ben long'da olduğumu söyledim hacı.
anlamayan, anlamayan mal.
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Buraya bak. Nokta nokta.
Dinleyip dinlememek sana <laughs> kalmış.
Anlamayan salaktır. Long'da.
<laughs> Döndüm gördüm adamı nokta dedim.
Long'da long.
Yok lan ben sen dönmeden önce söyledim.
Long'da lan long'da rahat ol.
Saçmalama mı?
Harbi diyorum önce söyledim.
Tamam önce söyleyebilirsin de ben onu fark ettim yani.
Tam götüyle dinlersen öyle olur ama.
Ay.
Apollo'ya ayarı verdim.
Kafayı yerim ya.
Bir tane daha mı mid var? Aa short var. Short A W P.
Evet.
Short A W P. Bana bakıyor hala.
A W P'ye ayarı verdim.
Hala, hala bana bakıyor bu arada.
Ya
<laughs> Batuhan sen ne?
havadayken nasıl vuruyorsun?
Oh flash. Körüm.
Olmadı ama. Olmadı. Ben atmadım.
Havadayken nasıl vuruyorsun be ya?
Biliyorum. Yiyeceğim.
Bir vurdum. Bir vurdum. Aa, aa.
Gördüm ama ge- çok geç oldu.
Nasıl öldüm Marcelo?
Var ya bir kilim var ya.
Usta short'ta A W P var.
Bir kilim var ya.
Hiç mantıklı oynamıyorum.
Ne oldu hanım? Bogdan.
Ben şunu muteledim hacı.
Boktan gibi ama Bogdan.
Ha.
Aa, mutelenmiyormuş.
Ay sen
Ee,
Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar comeback atmamız lazım. Farkında mısınız?
<laughs>
Artık oynamaya başlamamız lazım.
ne zor ne renk olsun Filo.
Ben başlıyorum.
Ne diyorsun ya?
Kayra'nın banı geçmeden oyun bitecek. <laughs>
<laughs>
En son isteyeceğimiz şey. Flash atıyorum.
Ben yokum zaten.
Aga ne yapıyoruz biz ya?
Hadi. Rushlayın aga hadi ya. S S C'yle rushlayayım mı?
Bu yüzden rushlamıyorum işte. Adam pusuyor.
Ya bizim ahrazlık seviyesi gerçekten.
Çık çık vurayım seni. Aa. Ah.
Bombam yok.
Bombayı alıp A gitme kararına ne dedin?
Şaka gibi ya.
Short'ta adam var.
Sene A W P var orada.
Tamam.
Göster o kafanı.
Gösterme.
Göster o kafanı.
Kutuya çıkarsan görürsün Filo.
Smoke attı zaten.
Çık kutuya. Özgürmüş lan o.
Yanlış anlaşılmalar.
Mid bakıyor A W P şimdi.
Mid A W P. Solda.
Abi.
İki A W P var. İki A W P var.
Oha.
Diğeri nerede?
Biri window, biri mid.
Oğlum yani bu ne ya?
Kanka bekle. Bekle kanka orada. Aynen. Arkana dön.
<laughs>
<laughs> Sakın gelme ama bize, tamam mı? Sakın.
Ne?
Bizde gelmemek için her şeyi yaptı da.
Oğlum Allah aşkına. Ne yapacak sanki adam A W P'li şeyden mi rushlayacak?
Evet.
Üstten. Bizim de
Ters psikoloji.
Acaba
mide gelsin yani en kötü.
İki kişi pikleseniz alır bir zaten.
Bir şey diyeceğim ya.
bir tane rushlayan gerizekalıyı vuramıyoruz ya. Allah da bizi bildiği gibi yapsın.
A V A W P'leri düşürmemiz lazım.
Evet.
A W P bir elime geçse bunları çevirmeye başlarız.
M P
S S G ile oynamakta imanım gevredi.
Of.
Oha bu arada.
Of of of. A W P'yi al.
Yuh.
Çabuk. Fast.
A W P alo.
<laughs> A W P burada lan. Burada.
A W P alo.
Burada. Batuhan. Gel Batuhan.
bu da nerede aga?
Sana mı alayım illa? Al gel.
Ay sağ ol.
Allah'ım ya.
Baby Sting.
Nerede?
Aga destek ama. Biraz destek C T.
Nerede nerede? Ah önüm.
Biz o anda Batuhan'a A W P sağlamaya çalışıyordum ben.
Bir tane mid var.
Evet dedirtiyor.
C T A W P var beyler.
Özgür. Özgür şovunu yapacak şimdi.
C T A W P.
Evet. Özgür yaptı şovu.
Göstermeyelim ya. A W P'ler.
Özgür, Özgür yap şovunu.
Özgür otur. Sola geç.
<laughs> Gösterme, gösterme.
Short gördü Özgür.
Ne olur gösterme.
Bu yanmasın yanmasın, bir şey çık olmaz.
Yanıyor muyum? Yanmıyorum.
Al A W P kaç Sülo. Al A W P kaç.
Al A W P'yi. Öldün mal Sülo.
Kaçamazsın ya.
<laughs> O Maslow mu? <laughs> Yok artık bu yani, yok artık.
Evet. Evet. <laughs> Doğru duydun.
<laughs> Sana inanmıyorum. Ne diyor lan bu?
Ben B'ye gidip gelen adamı öldüreceğim.
Ben Lower'a bakmıyorum aga. Ben buraya bakıyorum. Lower'a sen bak. Heh ya.
Amına kodumun eşeği.
Şu ya.
Kim?
Kutunun orada bakan var.
Ya Batuhan ne mesajlaşıyorsun ya?
Tamam tamam. Biraz Novi Sad hakkında muhabbet ettik de.
Adam bir takım.
Ne hakkında?
Ne haklı neyse.
Dünya vatandaşı ya bu çocuk.
Görme sıkıyorum var.
Rushlasanız oraya flash atıp.
Ben direkt rushladım.
Evet.
Reşat'ı ayrıntısı çıldırttı.
Oğlum iki kişiler.
Flash atıp
iki kişiler ya.
Aa.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yerde ne küle?
<laughs>
Bu nasıl bir alış?
bombayı almaya çalıştım ya.
Tülü altında. Pardon Batuhan'mış.
<laughs>
Oha.
Oo!
Of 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 of. Bir tane daha geliyor.
Oha be. Oha nes ya.
Bir tane daha var orada Sülo.
O sırada ben Sena diğeri midde A W P.
Diğeri çok low Sülo.
Midde A W P. Midde A W P gördün. Kafasını gördün.
Sanki evet gördüm.
Çok low Sülo sonuncu.
Ne yapacağım oğlum? Bomba nerede?
Long'tan mı koysan? Long'tan mı koysan acaba? Ama zaman yetmez.
Bilemedim ki.
Hacı bombayı al B'ye git.
Bombaya bakıyor ki.
Smoke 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 smoke.
Bomba nerede? Bomba nerede?
Bomba üstte üstte.
Hayır önünde.
Aldın aldın tamam.
Aldın aldın.
E, ö, süre bitti.
E, save en iyisi ya.
Zaman yok.
Şaka şaka.
Aga yok save. Aa, zaman yetmedi ki.
Ya bir de do- düz yolda takılıyor ya.
Yo, benden dolayı takıldı.
Yürü yürü. Lan git kur. Git kur Sülo kur.
Zaman yok, zaman yok ya. Hiçbir türlü yoktu.
Oğlum kursana. Lan kur para gelsin bari.
He tamam.
Ulan woman ya.
Ne?
Oo. Paralar geldi.
Ne, o ses neydi lan?
<laughs> Ne?
Net bir şekilde woman'a yazar ya.
E ne alakası var ya?
Well played.
Belki adam böyle beklemiştir de daha şey gideyim dedim.
Ya yemin ediyorum vurdum adamı.
Ona kodumun ahrazı.
Çık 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 çık. <laughs> Çık.
Oto oto almış ya.
Oto mu almış?
Ah rush rush rush.
Geldi.
Şerefsiz. Muh arkada arkada. Ne değilmiş.
Özgür'ü vursana ya.
Beni kandıramazsın şerefsiz.
<laughs> Nice.
Eşek eşek.
Ben de long'tan gideyim. O birdir herhalde.
Bu atla aga aşağı. Koşarak atla aşağı. Bir de öldür.
Şerefsiz. Şerefsiz. Top mid. Top mid geliyor.
Biliyor muymuş hala?
Top mid geliyor.
Tamam, sakin sakin.
Ge- gelmemiş, longa gitmişler.
Bir sorun rezillik.
Ama ne yapayım, top mid geliyor zannettim.
Diğeri nerede?
Orada yok. Bence ikisi de long'da.
Tamam. Biri kaldı.
Tamam long.
O da o da şey yani oto.
Long'da. Vur oğlum long'u.
Haydi mu.
Aa.
Bitti aga.
Kur aga'ya. Yat. Gitme gitme.
Bence şey yap yok yok oraya değil ya.
Long'a gitme bence.
Oraya değil. Oraya değil.
Yakın oyna, yakın oyna.
Y- yakın oyna.
Yakın oyna.
Hah. Aynen.
Ninja iyidir ya.
Sesi bekle. Sen de.
Hı hı.
Al otosunu, al otosunu.
Ah ha.
Oo.
İyi ki short'a gitmemişsin. Short bakıyordu valla.
Mi mi. Oley.
Abi sekiz üç.
Ne istiyorsun? Ha, sekti.
I come back.
Zor maç.
Very hard.
<laughs> Muharrem.
Winnable, winnable.
Çabuk tamam.
Ya of ya. İnanılmaz.
Utanıyorum.
Bu ne oğlum ya? Çok kötü.
Mitraş, Mitraş.
Ne oluyor orada?
Mitraş abi. Abi, Mitraş. Abi, abi geldi abi. Abi geldiler abi.
Abi geldiler abi.
<laughs> Bir tane daha var.
Abi geldiler abi.
Aga bana vurmayın. <laughs>
Abi.
Ve A temiz, A temiz aga.
<laughs> Ben köşeme çekilip ağlayacağım şu an.
Hadi git git.
Aha.
Bari.
Nerede?
Side, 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 side,
Aha.
Site'da mı?
side.
Side side side.
Side içi, side içi. Back side.
Backside.
City city city.
Yeah, where, where? City.
Oğlum nasıl bir info? Ya hangi ara gitti?
Right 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 city.
Ağlayacağım.
Aga atla, atla öl.
A
Nasıl taktik?
Hah.
Tam olarak öyle. Ben bu arada içimde sanıyorum. Çektiğim çok dedim.
Zaten öyleydi.
İçimizde zaten. İçimizde zaten.
Öyle mi?
<laughs> İçimizde.
Başlıyorum o zaman.
Başladım.
Muharrem ne olur ya. Rica edeceğim yani <laughs> artık.
Haydi bismillah.
Yanacağım şurada.
Ben B'ye gideceğim.
B bende.
Bir şey diyeceğim.
Tamam.
Muharrem'in oynayışı öyle bir fark ettirdi ki şu an.
Muharrem oynasa kazanacağız zaten.
Evet bu arada. Muharrem oyna lan.
Aptal mı?
Bendesiniz.
Bir de bana laf ediyor.
Avans bu kadar avans yeterli.
Nerede öldü o?
Long'ta.
Long. Ben yardıma gideyim buna.
Yok
Yok yok
Bomba short.
çok
yardım yok.
Bomba short.
çok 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 çok.
Aa bir de flash geldi.
Aga bu ne ya? Allah aşkına. Short.
Özür nereye bu?
Short. Özgür short ya. Oyun farkındalığın olsun.
Ben de short'tan geleceğim birazdan.
Yok be. Bir tane de sağda var.
Oha.
Oha. Yok yok. İnanılmaz bu. Bu Sloba bu arada bence hepsinden iyi oynuyor bence.
Bizim muhtar yani hepsinden kötü oynuyor.
Hot Smurfing.
<laughs>
<laughs> Tersine smurfing.
Ay, they are just better yani. Hepsi bin üstü vuramaz yani. Böyle bir şey yok.
<laughs>
üç, üç bin yedi yüz adamın bin vurmasını, bin iki yüz vurmasını kabullenemiyorum bu itleri yani.
Ben dört bin yüz adamın üç yüz otuz vurmasını da kabul edemiyorum.
Gerçekten ya.
Yani kabullenemiyorum sadece.
Se- senin rankın değiştirmesi gerekiyor. A B B B B B B guys B.
Belliydi ya.
Çok fena öldüm.
İşkence abi sonuçta.
Gidin gidin çabuk gidin. B yani girdiler full.
Ya Allah Allah. Windows.
Bunlar neden yaşlandı?
O ne?
Oraya nasıl çıkmış lan?
Maymun.
O ne oğlum?
Maymun sen.
<laughs>
Maymun sen.
Ben dedim.
Oğlum oraya çıkmak legal mi?
De- Değil. <laughs> Ben bağımsız raporlayacağım bunu.
Ben daha önce oraya çıkan görmedim hayatımda. Bence boostladı bir de onu.
Peki on dört roundda bir kill almam hakkını killlerinizi alayım.
Yok aga yok.
İyi değil mi?
Bir kere almışsın ama dört killik hasar olmuş. Rahat ol.
Ben ona bak.
Long mu?
Bravo.
İki kişiler, iki kişiler, biri yedi.
Ya Özgür geçme önüme artık bak başlarım ha.
Kapıdalar long gelecekler.
Allah. Önüme geçip geçip duruyor salak salak.
Hadi.
Uyudum ya, uyudum. Başka yere bakıyordum.
İyi geceler.
Çok kötü oldu.
Zaten belliydi bu maç yani.
Öz, Özgür'e, Özgür'e fena kuruldum ben.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sarp şey yazmış. C S'de boş yer verdi diye <laughs> Muharrem atıp Sarp'ı alalım
Ne?
Nerede?
mı?
Yok ya.
Senin ağzına sıçarım.
Yok. Ben bu adam ben bu adamla geldim, bununla giderim kardeş. Bu adamla
Şaka.
Beni bugün dört bin, beş binin aşağısını düşürmeyen de adam değil Sülo.
geldim, bununla giderim.
Ya daha ne yapalım ya? Daha ne yapalım?
Flash geldi hacı.
Seninle seni düşürecek bu adam. Bunda karardı.
Çok low, çok low adam.
Serenay'la öküzlüğümüz yani.
Oha.
<laughs> Ama ama bomba bizde değil.
Ayılığımız, danalığımız.
Var.
Bak ben orada dikoyluk yapmasam adamın bomba A'da bu arada.
Bizim hayvanlık seviyesi.
Bütün on oldu hayvanlık söylemiş.
Evet evet gidelim.
Çok low sonuncusu.
Nerede?
A olabilir ya.
Aa. Bomba en son A long'taydı.
Long'da zaten ya. Çok low.
Ya ben
Çok low dedi adamla asist almadı ya.
O
çözeceğim, çözeceğim.
<laughs>
Ben çözeceğim.
Ben onu psikolojik üstünlüğü vermek için dedim.
Za.
yakayım mı burayı?
Hayır. Hayır.
Yak.
Hayır. Hayır.
Kutlama ateşi. Kutlama ateşi.
Sene al bakalım şunu.
Oy.
Şuraya A W P droplasana ya.
Nerede lan A G? Heh.
Şuraya A W P atsana.
Yok ya. P doksan'ım var zaten.
Kit al kit.
Çok zor ya.
Bu atayım mı aga?
Yok öyle şey ne diyorum.
Atamıyormuşum aga.
Tüh ya.
Bir tane suicide.
Dur, lan oğlum.
Suicide.
Smoke geldi.
Oh my god.
Look at her butt.
Aga mid, mid ne var, mid ne var.
Aga flash yemeleri lazım. Yok artık ya.
Aga çok kötüyüm ya.
Aga flash yemiyor adamlar.
Bu da bir şey mi? Sülo mermi tutturamıyor.
Muharrem. <laughs> Utanmaz arlanmaz ya.
Aga öl ya. Yedi candan al. İşkence bitti anasını satayım.
Harbiden ya.
Acil ana menüye beyler. Acil. Oyunu
Aslında her round bir,
<laughs>
silin tamam mı?
<laughs> bir kill almışız.
Bak bu oyunu yaşanmadı bak bu el.
Acil acil.
Bir şey diyeceğim. Ben bunların hepsini kaydettim.
Bu el yaşanmadı hayır.
<laughs> Böyle, böyle YouTube'a atacağım.
<laughs>
<laughs>
Umarım her sesi kaydetmiştir. Şimdi bir kontrol edeceğim.